Bolu Belediye Meclisi'nin Ocak Meclis toplantısının birinci oturumunda meclis üyesi İlkay Bayrak ile tartışan Tanju Özcan arasında tartışma yaşandı. Yaşanan tartışmanın ardından Başkan Özcan, Zabıta Müdürü Hakan Yılmaz'dan meclis üyesini dışarı çıkartmasını istedi. Yılmaz'ın tüm ısrarına rağmen İlkay Bayrak dışarıya çıkmaması üzerine Başkan Özcan, Zabıta Müdürü Hakan Yılmaz'ı vazifesini yerine getiremediği gerekçesiyle görevden aldığını açıkladı. Yaşanan olayın ardından meclis oturumunu kapatan Özcan, makam odasına giderek kendisinin olmadığı anlarda İlkay Bayrak ile Hakan Yılmaz arasında yaşananları detaylı şekilde izledi. Görüntüleri izleyen Özcan, zabıta müdürünün hatasının olmadığını anlayarak yanına çağırdı. Özcan, Yılmaz'dan ve ailesinden helallik istedi.
Bey, öncelikle hoş geldin.
Sağ olun başkanım.
Dün malum belediye meclisinde bir gerginlik oldu.
Evet.
Bize sürekli sosyal medya üzerinden, başka mecralardan hem şahsıma hem belediye başkanlığına hem meclis üyelerine ne töhmet altına bırakan açıklamalar yapan bir belediye meclis üyesiyle ilgili bir karar aldım. Sonra bu karar uygulanmayınca işin doğrusu biraz hiddetlendim. Ama sonrasında e, arkadaşlarımız geldi, AK Partili ve C H P'li meclis üyeleri. Bana olayı anlattılar. İstişare ettik. Elinden geleni yaptığını söylediler. Sonra ben görüntüleri izledim.
Evet.
Ve huzursuz oldum. Sana karşı bilmeden istemeden bir haksızlık yapmışız kardeşim.
Estağfurullah başkanım.
Bundan dolayı senden helallik istiyorum.
Helal olsun başkanım. Ne demek, siz bizim başkanımsınız.
Görevine de aynı şekilde devam ediyorsun.
Sağ olun başkanım. Teşekkür ederim.
Ee, ya bu haksızlıktan dolayı da tekrar söylüyorum. Sen ve ailen hakkını bana helal etsin.
Helal hoş olsun başkanım. Ne demek?
Biz tek adam değiliz.
Biz aileyiz.
Hata yaptığımızda hatamızı telafi etmeyi de biliriz.
Siz bizim büyüğümüzsünüz başkanım. Olur böyle şey.
Olur mu?
Başkanımsınız. Sağ olun başkanım. Teşekkür ederim.
Helal etsin.
Helal olsun başkanım. Ne demek.